Acapella Durağı 3. Rapimi çarmıha gelenler yüzünden Batı Berlin geri gelmişti. Sene 2025 rapçiler düetinde popçulara yer vermiş. Geçmiş geçmişe saplanmaz hip hop aynı amacı güderek kusan. Siz böyle iken ben uzman. Sus lan gidip de yap idman ilim irfan eksikliğinin sonu hüsran. Bu denli çıktı tufan. Usta kusta bol bakışta tekli yağsın üzerimize. Ağzı sıkıysa bilhassa münakaşaya hastayız hepimiz. Arızalanmış nabızla anarşi değil de tabiri caiz ise üzerimdeki nefsi müdafaa. Masamdaki karafayı kafamdan kırıp da eline vereceğim matara. Avantadan kolay konuşmak sırıtıp gelmeyisin atara. Telefon ve sokakta azınlığa hitap eder şu an Halef yeni sanma. Talep üzerine idi bu mazide çok çalıştım mutfakta. Tuzak mı bastın hevesler kursakta. Yegane amaç ezelini kurtarmak. Bana bir şey demen lüzum yok. Punch'ım midene kışınız kurtlanacak. Yakmaz bizi bu ateşler. Yiğidin Mert'in kalıbının çeyreği. Bana bey deyin bolca rey verin. Rapleri koz bilip istifa ettiren. Ne itiraz sistemi kitledi bizde mi yükleri bindirip yemeye bekleyip hisleri olmayı tercih ederim. Fitneye gözledi bitti mi dersiniz iklimi deldiğim oldu ve ilk bu yoldan anlara çentiği çizmeyi pis herif işte hip hop. Ringin sahibi derme çetme evin müteahibi ensassız sokak müdavimi. Yok artık işin telafisi elimizde kalan zaman telaşesi. Mahkeme yok mahkeme giyotin var. Kara eğitine gerek yok kalemim var. Yapıştı apışına kene al kalemin pratik yap benim nikotin dar. Eşek ölüsü konteyner dibine bir tek Filipinler hastadır tipine. İleti al götlerden aman yine iyisin gene af çıktı ibneliye. Öttekler yanaşamıyor bu tarafa. Marabalar senden üstün. Arada da sığın çapulcuya sığındım yaradana senin sesin kendine benim viyanı. Violin sesi rapte biyolojik eroin gibi içtiğin nam trajik. Mikro teknoloji öğren biraz ki gerekmesin danışman hem de psikolojik yeah.